Fikir Durağı'ndan merhaba sevgili izleyenler. Yılın son günlerine yaklaştığımız bu günlerde sivil toplum kuruluşları, dernekler, kadın örgütleri yıllık raporlarını yayınlıyorlar. Bununla beraber uluslararası kadın örgütleri de yine aynı şekilde çalışmalar yapıyor. Diğer ülkelerdeki şiddet raporlarını, yoksulluğu, hak ihlallerini takip ediyor. Geçtiğimiz haftada bu minvalde bir ziyaret gerçekleşti. Uluslararası Kadın Delegasyonu ülkedeydi ve Kadın Zamanı Derneği ile birlikte burada bazı ziyaretler gerçekleştirdiler. Dolayısıyla biz de bugün programımızda Kadın Zamanı Derneği'nden Newroz Ünverdi ile beraber hem bu ziyaretleri hem de bir yıllık kadınların bir yılını konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ziyaretler oldu. Bayağı yorucu bir tempo içerisindeydiniz. Nasıl geçti?
Evet. Yorucu bir haftaydı ama kadınlarla, farklı farklı ülkelerdeki kadınlarla temas halinde olmak ve aslında o deneyimleri aktarmak bize açıkçası iyi geldi. Yorucu olma halini birazcık bize unutturdu yani.
Peki bu kadınları buraya getiren şey neydi? Kimdi bu kadınlar? Hangi ülkelerden geliyorlardı? Bize biraz anlatırsan seviniriz.
Tabii ya, aslında bu kadınlar farklı farklı ülkelerden, kendi ülkelerinde de aslında hem insan hakları savunuculuğu yapan hem de kadın hakları savunuculuğu yapan e, aktivistlerdi. Yani hepsinin e, ortak bir zeminde buluştuğu bir alan yoktu ama e, birbirlerine kadın mücadelesinden doğru bir temasları vardı. E, İskoçya'dan, Kuzey İrlanda'dan, Katalonya'dan, ondan sonra Fransa'dan, e, Meksika'dan ve Lübnan'dan e, gelen yedi kişilik bir heyetti bu kadın örgütleri. Bu kadın örgütleri aslında e, daha ilk gelişleri değildi. Yani içindeki bazı kadınların Türkiye'ye ilk gelişleri değildi. Daha önceki süreçlerde de Türkiye'ye gelip aslında e, tecrit ile ilgili çeşitli çalışmalar yapıp e, te- çeşitli e, dernekleri ve kurumları ziyaret edip bir rapor yayınlayan kadınlar da vardı içlerinde. Ama bu seferki birazcık daha e, tecrit ve e, cezaevindeki hak ihlallerinin toplumsallaşması ve aslında buradaki mücadele alanlarına yansımasıyla ilgiliydi. Hani birazcık daha daha fazla e, kurumu, daha fazla kadın örgütünü, sadece kadın örgütü değil, insan hakları savunuculuğu yapan e, farklı dernekleri, farklı örgütleri ve bunun yanında kadın mücadelesinde yer alan e, kurumları da ziyaret edip aslında e, Türkiye'de yer alan insan hakları ihlallerini, özellikle cezaevlerinde e, tutsaklar üzerinde, hasta tutsaklar üzerindeki hak ihlallerini ve bu hak ihlallerinin onların e, mücadele alanlarına, alanlarına yansıması üzerine e, böyle çeşitli ziyaretler gerçekleştirdiler. Aslında onların ziyaretleriyle biz şeyi de gördük. Hani Yani çok fazla bazen e, Türkiye'ye, Türkiye'deki hak ihlallerini izleme ve raporlama amacıyla gelen çok fazla heyet oluyor. Bu sefer böyle birebir temasımızda aslında bunu da fark ettik. Bu insanlar da kendi ülkelerinde aynı mücadeleyi yürüten, aynı mücadeleyi veren ve aslında e, bununla ilgili ortak bir zemin kuran, farklı farklı ülkelerde olup bu ülkelerin hepsinin bir araya getirilmesiyle farklı farklı e, alanlardan gelen e, insanların ortak mücadele zeminini, o hattı kurmak için e, aslında E, ziyaretleri gerçekleştirdiğinin birebir şahit olduk. Bu noktada aslında bu ziyaret ciddi anlamda hem bize güç verdi, Bir yerde böyle bir hani durup düşündük, ne kadar çok aynı zulüm farklı farklı ülkelerde yaşanıyor ama bunun karşısında mücadeleden hiç vazgeçmeyen onlarca kişinin olduğunu, farklı yani topraklar değişiyor, dil değişiyor, kültür değişiyor ama mücadele kültürü değişmiyor. Gerçekten değişmeyen şeyin mücadele kültürünü öğrendik hani bu ziyaretle. Bu da bize açıkçası daha güç veren bir şey oldu.
Hı hı. Peki kadınların ne gibi mesela sorunlarında benzerlikler gözlemledin ya da onlar dinledikleri şeylerde kendi ülkelerinde nasıl benzerlikler gördüler? Senin ilgini çeken hangileri?
Ya aslında kadın mücadelesi özelinde konuşmak gerekirse kendi devletlerindeki, yani kendi devletlerinde, kendi hükümetlerinde kadına olan ikiyüzlülüğün, kadın mücadelesine yaklaşımlarındaki ikiyüzlülüğün ne kadar benzer olduğunu biz gördük. Bunun yanında bir de aslında hani bu hükümetlerle, bu erkek zihniyetle oluşturulan kadını ikiye bölme, kadınların aslında o zihin yapısını ve mücadele alanlarını ortadan ikiye ayır, ayırma ve birbirlerine düşmanlaştırma e, pratiğinin ne kadar birbirine benzer olduğunu gördük. Kuzey İrlanda'dan gelen e, kadın arkadaşımız e, mesela oradaki mücadele deneyimlerini bize anlatırken aslında hani çok zorlu yıllardan, çok zorlu süreçlerden geçtiklerini ve aslında hani İngiltere'nin sömürgesi altında İngiliz kadınlarla asla ortak bir zeminde buluşamadıklarını çok fazla dile getirdi.
Hı hı.
Burada biz aslında hani Türkiye'de hem Kürt Kadın Hareketi hem de Türkiye Feminist Hareketi'nin bunu çoktandır aştığını, evet çok zorlu yıllardan geçtiğini, işte doksan sekizli yılların başında, doksan sekizde ondan sonra iki binli yılların başında çok uzun mücadeleler sonrası, her iki tarafın zorlu mücadeleleri sonrasında o ortak zemini kurabildiğini fark ettik. Onların hala bu ortak zeminde buluşamamaları aslında bir yandan bizi üzdü de. Çünkü yani kadınların aslında birbirlerini anlayabilmesi ve mücadelelerinin için aslında ortak bir hatta buluşabilmelerinin biz ne kadar önemli olduğunu kendi deneyimimizle biliyoruz.
Hı.
Yani Türkiye Feminist Hareketi'nin ve Kürt Kadın Hareketi'nin birleştiği noktanın ve bundan sonraki süreçte mücadelelerini ördükleri yerin e, kadın hareketi açısından, feminist hareket açısından ne kadar e, ciddi adımlar attığını ve aslında ne kadar kazanımlar elde e, ettirildiğini gördük, bunu deneyimledik.
Onlar gördüler mi peki bunu?
Aslında e, yani Kuzey İrlanda'dan gelen e, arkadaşımız bize şeyi çok net gösterdi. Hani İngiltere'deki kadınların hani o e, feminizm kavramının içini boşalttığını ve İrlandalı kadınlara çok ötekileştirici bir şekilde yaklaştığını ve ortak zemini kurmak için, ortak mücadele hattını kurmak için bir alanlarının olmadığını bize anlattı. Ama bir yandan da hani bizim e, mücadele deneyimimizi, bizim pratiklerimizi dinlerken bunun e, kurulabilme ihtimali de ona umut verdi. Bu noktada aslında bu hem ona hem de bize çok iyi gelen bir şey oldu.
Hı hı.
Yani bir sohbet oldu, bir deneyim aktarımı oldu.
Bundan ciddi anlamda hem gelen heyet hem de biz güç de aldık aslında.
Yani aslında buradaki sadece tecrit ve hapishanelerdeki durumu değil, aynı zamanda kadın mücadelesinin deneyimlerini de aktararak, süzerek ülkelerine dönmüş oldular. Peki onları burada en çok etkileyen ya da hani bu nasıl olur böyle bir şey diyen bir olay ya da işte o hapishanelerde yaşanan durum en çok ilgilerini çeken konu neydi?
Yani aslında ilk söylediğine değineyim, ondan sonra ikinci soruyu cevaplayayım.
Hı hı. Hı hı.
Evet, buradaki ziyaretleri aslında sadece tecrit odaklı ve hak ihlalleri odaklı değildi. Aslında tecritin, işte İmralı'daki tecritin, ondan sonra cezaevindeki hak ihlallerinin toplumsallaşma süreci ve diğer mücadele alanlarına yansıması, toplumsal alana yansıması üzerinden çeşitli ziyaretler gerçekleştirdiler.
Hı hı.
Zaten farklı farklı örgütleri, farklı farklı dernekleri ve insan hakları savunuculuğu yapan e, örgütleri ziyaretlerinin amacı da birazcık buydu.
Hı hı.
Çünkü sadece kadın mücadelesinde yer alan kurumları ziyaret etmediler. E, sadece hapishane odaklı çalışan kurumları ziyaret etmediler. Aslında tüm alanda e, farklı muhalif kimliği olan ve aslında e, bir mücadele yürüten, insan hakları mücadelesi yürüten e, kurumları da ziyaret ettiler. E, yani diyebilirim evet, kadın mücadelesiyle, kadın mücadelesinden aldıkları deneyimle de geri döndüler. Ama e, kilit noktaları bu tecritin, bu e, hak ihlallerinin tüm bu mücadele alanlarına yansımasıydı.
Nasıl yansıyor peki? Yani neler anlatıldı?
Yani neler anlatıldı? Aslında yani kendi deneyimimle belki bunu aktarabilirim.
Hı hı.
Hani e, tecrit bugün evet İm, İmralı Adası'nda yaşanan bir tecrit olarak e, tarif ediliyor. Ama ben bu tecriti binlerce yıl önceden aslında ilk e, kadının e, bir alana sıkıştırılması ve e, bir eve kapatılmasıyla başladığını düşünüyorum. İlk tecritin kadın üzerinden e, oluşturulduğunu, kadının bir yere hapsedildiğini, o zaman erkek e, zihniyetiyle hapsedildiğini, bugün de devlet zihniyetiyle hapsedildiğini e, aslında gözlemleyebiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani benim kendi okumalarımdan, kendi deneyimlerimden ortaya çıkardığım şey bu. Yani bugün
Belki de bu yüzden erkek devlet olarak değil mi adlandırıyoruz?
evet, kesinlikle aslında birazcık bu yüzden zaten biz erkek devlet olarak adlandırılıyor, adlandırıyoruz. Erkek devlet zihniyetinin yaptığı olarak adlandırıyoruz.
Hı hı.
Bunun toplumsal alana yansıması nasıl oluyor? Yani en basitinden evet, hani bugün sadece İmralı'daki tecrit konuşuluyor, cezaevindeki hak ihlalleri konuşuluyor ama bugün cezaevindeki tutsaklar artık tek kişilik hücrelerde tutulmaya başlıyor. Ondan sonra sadece haftanın bir günü işte görüşe gelenlerle görüşebilme ihtimali. Yani dışarıdan aslında o cezaevi duvarlarının ardından olan kişilerle sadece haftada bir kere görüşebilme, iletişimin kısıtlılığı, aslında dışarıdan içeriye hiçbir şeyin iletilememesi durumu, bunların hepsi tecritin e, Cezaevlerindeki yansıması, bir de buradaki mücadele alanlarına yansıması var aslında.
Hı. Hı hı.
Yani en basitinden geçen sene yirmi beş Kasım'da bizim hiçbir alana, hiçbir sokağa çıkmamamızın da tecritle alakası var.
Evet.
Biz de o zaman tecrit edildik mesela. Biz aynen İstiklal Caddesi tecrit edildi.
İstiklal Caddesi tecrit edildi.
Sadece İstiklal Caddesi değil, Taksim'in her sokağı, Karaköy'ün her sokağı tecrit edildi ve kadınların hiçbir şekilde sokağa çıkamaması için e, bu yetkililer, işte güvenlik güçleri, polis, devlet elinden gelen her şeyi yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Hani birazcık bunları gördüğümüzde, kendi mücadele alanlarımızı gördüğümüzde tecritin e, tüm yaşama nasıl yayıldığını ve nasıl her yeri etkilediğini çok net görebiliyoruz.
Hı hı.
Hani bizim bu gelen heyetle de e, en çok konuştuğumuz ve hani aktardığımız nokta biraz buydu. Onların e, sadece İstanbul'daki ziyaretleri değil, e, Diyarbakır'daki ziyaretlerinde de aslında görüştükleri kurumlardan e, aldıkları geri dönütler hep bu yöndeydi aslında.
Hı hı.
Bu e, kapatılma sürecinin diğer bütün alanlara nasıl yansıdığı ve aslında o mücadele alanını daraltmaya çalışıldığıydı. Yani tecrit aslında o mücadele alanı da daraltılıyordu.
Hı hı.
Bugün zaten hani biz herhangi bu, bu e, Kürt Özgürlük Hareketi, Kürt Kadın Hareketi içinde böyle, bu Türkiye Feminist Hareketi içinde böyle, Türkiye'nin sol sosyalist hareketleri içinde böyle.
Hı hı.
Hiçbir örgüt artık e, sokağa çıkıp kendi politikasını sokak üzerinden oluşturamıyor.
Hı hı.
Çünkü inanılmaz bir baskı var, inanılmaz bir e, susturma politikası var ve aslında hani sineye çekme politikası var. Aslında bunların hepsinin e, İmralı'daki tecritle, cezaevindeki hak ihlalleriyle, tutsaklara e, yaklaşım biçimiyle aslında hükümetin tutsaklara yaklaşım biçimiyle alakası olduğunu çok net görebiliyoruz.
Burada bu gözlemleri peki şimdi ülkelerine dönüyorlar. Orada nerelere ulaştıracaklar? Bu raporları kimlere sunacaklar? Nasıl ilerleyecek süreç?
Yani söylediğim gibi bu kadınların, gelen kadınların her biri kendi ülkelerinde farklı farklı derneklerde, farklı farklı örgütlerde çalışan kadınlar, mücadele yürüten kadınlar. Ve bazıları uluslararası bir takım ağlarda da aslında yer alan, işte avukatlar vardı, ondan sonra insan hakları savunucuları vardı ve uluslararası ağlarda yer alan aktivistler vardı. Ee, hani bizim de onlarla en çok e, konuştuğumuz nokta buydu. Çünkü şeyi de çok net konuştuk onlarla, yani Avrupa'dan çok fazla heyet geliyor ama mesela hani gittikten sonra bir daha ulaşabilme ihtimali birazcık daha düşüyor ve bize geri dönüt çok e, olumlu olmuyor, yani elimizde somut olarak e, elde edebileceğimiz bir şey olmuyor ama bu, bu noktada bu heyetle birlikte o biraz aşıldı.
Hı hı. Hı hı.
Yani heyet döndükten sonra aslında buradaki gözlemlerine dair zaten hani basın açıklamasıyla e, raporlarını yayınladılar. Buradaki gözlem ve deneyimlerine dair bir rapor yayınladılar.
Hı hı.
Aslında gittikten sonra da hani e, içinde bulundukları e, örgütlerde, içinde bulundukları sivil toplum kuruluşlarında, ağlarda ve aktivizm, aktivizm yürüttükleri ülkelerde aslında bu raporla birlikte kendi mücadele Haklarıyla kesişimselleştirerek bir baskı oluşturacaklarını ve bundan da aslında vazgeçmeyeceklerini dile getirdiler.
Hı. Hı hı.
Birazcık bundan sonraki süreçleri bu yönlü ilerleyecek.
Aslında burada da biraz kadın mücadelesinin enternasyonelliğini de görüyoruz, değil mi?
Kesinlikle, yani gerçekten kadın mücadelesinin sınırları da aştığını, gerçekten hani sınırlama, yani erkek zihniyet, erkek devlet zihniyeti istediği kadar sınır koysun, keskin hat koysun, kadın mücadelesinin bunu çok net aştığını ve inanılmaz bir şekilde birbirinden etkilenerek yayıldığını gördük.
Hı hı.
Bu da bize birazcık umut verdi aslında.
Hı hı. Aynı zamanda şimdi yılın son günlerine de geliyoruz. Programın başında da ifade ettiğim gibi Kadın Zamanı Derneği olarak da, yani ülke olarak da aslında çok kolay bir yıl geçirmedik. Biraz da bu yönüyle konuşalım isterim. Nasıl bir yıl yaşadık diyeyim.
Nasıl bir yıl yaşadık? Ee, epey zor bir yıldı. Yani aslında altı Şubat depremiyle başlayan bir yıl. altı Şubat depreminden önce biz İstanbul'da e, Kadınlar Birlikte Güçlü olarak e, aslında depremden bir gün önce beş Şubat e, günü Şişli'de İstanbul Kadın Buluşması gerçekleştirdik.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul Kadın Buluşması'ndan sonra da aslında hani diğer şehirlerdeki kadın örgütleriyle birleşerek bir Türkiye Kadın Buluşması fikrini düşünmüştük aslında. O onun ilk adımıydı. Ama ertesi gün deprem olunca gerçekten böyle tüm odak noktamız, tüm çalışmalarımız deprem bölgesine, aslında o depremden etkilenen on ile çevrildi ve aslında bütün bir süre yani ilkbahar, Nisan'a kadar tüm çalışmalarımız deprem bölgesi özelinde oldu.
Hı hı. Hı hı.
Süreç çok zor bir süreçti. Yani o süreci zaten bence Türkiye'de o insani duygularını kaybetmeyen herkes hissediyordur o sürecin ne kadar zor olduğunu.
Hı hı. Hı hı.
Onun ardından bir seçim süreci gerçekleşti. Seçim sürecinde de aslında biz kadınlar olarak sürekli kazanımları ile aslında kazanımlarının masaya yatırıldığı, ondan sonra kadın mücadelesi üzerinden birbirlerine kirli kirli çıkar savaşlarında bulunulduğu bir seçim sürecinin içine girdik.
Hı hı.
Tamamen yani işte altı bin iki yüz seksen dört, İstanbul Sözleşmesi, kadınların mücadelesi, aile kavramının içine sıkıştırılmaya çalışıldı.
Hı hı.
Ondan sonra seçim vaatleri haline getirildi.
Yeni anayasa tartışmaları oldu.
Yeni anayasa tartışması seçimden önce öne atılan ve seçim süre sonrasında hala devam eden anayasa tartışmaları aslında bize bu sürecin, bu yılın ne kadar, iki bin yirmi üç yılının gerçekten ne kadar zor bir yıl olduğunu gösterdi.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir yandan hem bu gelen heyetle, gelen heyetten önce bizim diğer kadın kurumlarıyla, kadın örgütleriyle mücadelemizin kesiştiği her kadınla aslında mücadeleyi daha büyütmek için, daha farklı farklı alanlara yaymak için ortak bir alanda buluşabilme umudumuzun da daha güçlendiğini defalarca hissettik.
Hı hı.
Aslında iki bin yirmi üç yılı birazcık bize mücadelenin dışında bir yol olmadığını çok net gösterdi. Çünkü çok zor bir süreçti. Bu zor süreçten biz sadece gerçekten direnişimizle, mücadelemizle çıkacağız.
Hı hı.
Bunu deneyimledik bu iki bin yirmi üç yılında.
Şimdi depremle başladı dedin. E, depremin de aslında birinci yılına doğru yaklaşıyoruz ve Kadın Zamanı Derneği olarak Newroz da oradaydı. E, oradaki gözlemlerin nasıldı? Yani, e, genelde işte her zaman söylüyoruz, savaşın, e, doğal afetlerin en, e, fazla mağdur olanı tabii ki yine kadınlar ve çocuklar oluyor. Bu anlamdaki gözlemlerin nasıldı?
Elbette çok e, aslında mağdur olanı değil de mağdur edileni diyelim. Çünkü gerçekten orada bile isteye mağdur edilen kadındı.
Hı hı.
E, bu deprem sürecinde başlayan bir mağdur edilme süreci değildi. Çok öncesinde başlayan bir mağdur edilme süreciydi.
Hı.
Aslında kadını sadece evdeki yaşam alanına hapsetmek, sadece çocuk yetiştirmeyle, hasta bakımıyla, ondan sonra e, yemek yapımıyla, e, onu tanımlamak aslında deprem sürecinde kadının e, mağdur edileceği durumları da bize öncesinden göstermişti.
Hı hı. Hı hı.
Bu durumda yani biz aslında altı Şubat'tan sonra ilk deprem bölgesine gittiğimizde de depremden önceki süreçten kadınların rollerinin çok değişmediğini gözlemledik. Yani kadınlar deprem sürecinden önce de bir ev vardı, bir evin içinde ona gösterilen belli roller vardı, onları yapma zorunluluğu vardı.
Hı hı.
Deprem sürecinden sonra bir ev yoktu ama kadından aynı sorumluluk bekleniyordu. Kadınların aslında en çok ağrına giden, deprem bölgesinde kadınların en çok ağrına giden şey de buydu. Bir evimiz yok, acı içindeyiz ama bizden hala aynı sorumlulukları yapmamız bekleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Hiç kimse bana ne hissettiğimi sormuyor. Kaybettiklerimle ilgili, kaybettiğim evimle ilgili, geçmişimle ilgili, yaşamımla ilgili hiç kimse bana bir şey sormuyor. Sadece herkesi motive etme, herkesi yeni yaşama alıştırma, herkesi güçlü durmaya zorlama gücünü ve sorumluluğunu benden bekliyorlar. Kadınların aslında en çok isyan ettiği şey buydu. Hani biz daha kendi acımızı bile yaşayamıyoruz.
Hı hı.
Çünkü evi toparlama, aslında o ev derken o haneden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aslında yani o ailenin içerisinde yer alan aile fertlerinin tekrardan e, bu sürece alıştırılması, onların daha güçlü kalmasını sağlamak ve aslında o yeni yaşamı inşa etme sorumluluğu yine en fazla kadınlar, kadınların omuzlarına bırakılmıştı yani.
Hı hı. Hı hı.
Bu da aslında kadınların en çok isyan ettiği ve bizim de aslında hani bunun karşısında e, politikalar ürettiğimiz bir e, gözlem oldu, bir deneyim oldu bizim için.
Hı hı. Güvenli alanları da yine kadınların bu süreçte deprem bölgesinde pek fazla oluşturulamadı. Özellikle ilk süreçte, değil mi? Daha sonra kadın örgütlerinin orada gitmesiyle birazcık yine dayanışma örüldü ama biraz da oradaki aslında dayanışmayı da konuşalım isterim. Yani kadınların orada yaşadıkları bunca eşitsizliğe rağmen yine onların yanında olanlar da kadın örgütleriydi.
Elbette yani bu e, Türkiye'nin de Kürdistan'ın da birçok farklı yerinde ilk harekete geçen, ilk eyleme geçen ve o kadınlarla ilk dayanışmasını gösteren aslında yine farklı farklı şehirlerdeki kadınlar oldu. Bunu gördük. İşte hani farklı farklı yerlerde Adıyaman'da, Hatay'da, Pazarcık'ta kurulan kadın çadırları, ondan sonra bu İstanbul'da gönderilen, yeni Kürdistan'ın farklı şehirlerinden gönderilen mor tırlar bunun göstergesi oldu.
Hı hı.
Sadece bunları göndermek değil aslında. Gidip orada o kadınlarla sohbet etmek bile çok önemliydi. Bunu yapanlar kadın örgütleriydi. Bunu yapanlar yine kadın mücadelesinde yer alan, feminist harekette yer alan kadınlardı. Hani o kadınları e, yalnız bırakmayıp aslında o dayanışmayı e, onların kırmak istediği yerden ördük aslında o süreçte.
Hı hı. Hı. Ve hala da oradalar değil mi?
Hala, hala da evet onlarca e, kadın örgütü, onlarca kadın derneği hala orada.
Hı hı.
E, yani bu e, kadın örgütlerinin, kadın mücadelesinde yer alan kadınların e, oluşturduğu bu dayanışmanın aslında e, yetkililer eliyle, devlet eliyle ne kadar böyle e, yok edilmeye çalışıldığını da iki gün e, önce Adıyaman'da gördük.
Evet.
Rosa Kadın Derneği'nin yani ilk süreçlerde zaten insanların e, çadır isteği, yani bir kafalarını sokabilecekleri bir e, alan isteği, ondan sonra bunun aylarca sürmesi, bunun yine aslında devletin yapması gereken şeyken bu sivil toplum kuruluşlarının çabasıyla oluşturulan konteynerlar, konteyner evler, çadırlar e, iki gün önce yine e, devlet eliyle kaldırıldı alanlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Niye kaldırıldı? Çünkü sosyal dayanışmayı yok etmek istiyorlar. Kendilerinin boş bıraktığı alanı e, sosyal hareketler, sivil toplum kuruluşları, kadın mücadelesi yürüten e, aktivistler yapar, yapınca e, belli ki çok zorlarına gidiyor ve bu sosyal dayanışmayı da aslında yok etmek istiyorlar.
Hı hı.
Bunu da tekrardan gözlemledik aslında.
Hı hı. Deprem bölgesinde e, ifade ettiğimiz gibi birinci yıla yaklaşılıyor. Burada da sizin de aslında raporlaştırdığınız pek çok işte şiddet verileri, yoksulluk verileri var. Bunlarla ilgili neler söylemek, aktarmak istersin?
Ee, aslında deprem bölgesinde biz e, ilk süreçte bir deprem e, ilk gittiğimiz e, ayı, yani ilk gittiğimiz e, haftalarda edindiğimiz gözlemler sonucunda e, ikinci ayında bir gözlem raporu yayınladık. O gözlem raporunda aslında e, özellikle kadınların, deprem bölgesindeki kadınların durumu, yoksulluğu, aslında hala yeni yaşamın, yeni yaşam alanlarının oluşturulmaması ve e, şiddetin artması ve onlar için güvenli alanın olmayışına değindik. Ondan sonra Haziran'da tekrardan gittiğimizde e, bu bölgede, deprem bölgesinde çalışma yürüten gazetecilerle bir araya geldik. Ve aslında o gazetecilerin de Diyarbakır'da yer alan e, gazetecileri e, ziyaret ettik. E, bu gazetecilerin aslında o deprem bölge, depremzede olmalarına rağmen deprem bölgesindeki ilk çalışmaları ve orada karşılaştıkları zorluklar üzerinden bir rapor yayınladık. Hani bu sadece bizim raporumuzla öğrendiğimiz bir şey değildi aslında. Diğer kadın örgütlerinin de yayınladığı çok fazla rapor vardı. Yani gözlemlerini, deneyimlerini de çeşitli toplantılarda birbirimize aktarıyorduk.
Bunlardan en şaşırtıcı olanı şeydi aslında, Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı var biliyorsunuz.
Hı hı.
Çok uzun yıllardır kadına yönelik şiddetle mücadele eden bir vakıf. Mor Çatı sanırım tam emin olmamakla birlikte Hatay'a gittiğinde aslında Hatay'da deprem bölgesinden önce de şönümlerin işlevsizleştirildiğini ve kadınların şiddete maruz kaldığında ulaşabilecekleri, sığınabilecekleri bir alanın hiç olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Koskocaman bir şehirde hiçbir sığınağın olmadığını ve bununla ilgili bir bilgilendirme alanının ne ilk başvuru alınan yerde, işte ilk şiddet başvurusu alınan karakollarda, sosyal adli yardım bürolarında vesaire hiçbirinde bu bilginin verilmediğine dair e, bir şeyle karşılaşmışlardı, bir durumla karşılaşmışlardı ve bu aslında hepimizi çok şaşırtmıştı yani. Hani deprem sürecinden önce bile bir kadının sığınma evinin olmayışı, deprem sürecinden sonra kadınların kendi güven alanları, güvenli alanlarını inşa etmeleri e, çok zor ve imkansız bir hale getiriliyordu.
Hı hı.
Yine oradaki yetkililer tarafından. Bu aslında bizim böyle çok e, üzerine çalıştığımız ve farklı farklı kadın örgütlerinin de oradaki o güvenli alanı oluşturmaya çalıştıkları e, bir sorun sorun haline geldi yani.
Hı hı. Hı hı.
Bu sadece deprem bölgesinde değil bu arada. Hani hem burada hem Kürdistan'da hem işte Türkiye'nin farklı farklı bölgelerinde hala mücadele ettiğimiz ve gerçekten uzun uzun uğraşlar verdiğimiz bir sorun halinde.
Hı hı. Hı hı. Bu deneyimler nasıl yansıdı peki o zaman çalışmalarınıza burada?
Şu şekilde yansıdı. Biz buradaki çalışmalarımızı birazcık daha çok hızlandırmaya ve şiddetle mücadele yöntemlerini daha fazla yaymaya, bu uğurda çeşitli atölyeler, işte saha çalışmaları, izleme, raporlama çalışmaları şeklinde sürdürmeye başladık.
Hı.
Yani bizim dernek olarak
Nasıl ça- saha çalışmaları yaptınız?
şöyle, dernek olarak bir izleme ve raporlama çalışmamız var şu anda. Halihazırda devam ediyor.
Hı hı.
Kasım ayında başladık. Aslında bu İstanbul'da yaşayan Kürt kadınlarını odağına alan, İstanbul'da yaşayan Kürt kadınlarının kendi ana dillerinde Kürtçe ile şiddetle mücadele mekanizmalarına erişimiyle alakalı bir çalışma oldu aslında.
Hı hı.
Üç farklı ilçe belirledik. Özellikle Kürt kadınlarının çok yoğun yaşadığı ilçeler Bağcılar, Beyoğlu ve Sultanbeyli. Burada kadınlarla çeşitli görüşmeler alarak, işte soru cevap şeklinde, ondan sonra aktarım şeklinde çeşitli görüşmeler alarak bu kadınların aslında kendi ana dillerinde çeşitli farklı farklı belediyelere, adli yardım bürolarında kendi ana dillerinde ulaşabilme, erişebilme durumlarının ne kadar yaygın olduğunu ve buna dair bilgilerinin ne derecede olduğunu öğrenmek amacıyla onlarla bir izleme, raporlama çalışması yürüttük.
Hı hı. Hı hı.
Bu sadece yerelde yaşayan kadınlarla değil aslında, aynı anda, aynı zamanda üç belediye de belirledik aslında.
Hı hı.
Kürtçe başvuru aldığını dile getiren ama aslında elinde hiçbir, buna dair hiçbir veri olmayan çeşitli belediyeler, işte Şişli Belediyesi, Kadıköy Belediyesi ve Avcılar Belediyesi ile de E, bu elde ettiğimiz veriler sonucunda bir görüşme alacağız.
Hı hı. Hı hı.
Birer görüşme alacağız aslında.
Hı hı.
Hani biz e, buradaki kadınlarla buna dair görüşmeler aldık. Böyle sonuçlar elde ettik. Hani sizin bir yılınız nasıl geçti? Buna dair çalışmalarınız ne yönde?
Hı hı.
Hani bilgilendirme broşürleridir, formlarıdır, atölyelerdir, ondan sonra mahalle çalışmalarıdır ya da e, işte kendi danışma merkezlerindeki çalışmalardır. Bunlar yani Kürt kadınlarının erişebilme ihtimalleri ve erişebilme durumları e, ne durumda?
Hı hı.
Hani birazcık bunu öğrenmek için.
Ne diyor peki kadınlar, erişebiliyorlar mı?
Kadınlar böyle bir
Ya da böyle bir imkanları, hakları olduklarını biliyorlar mı?
hiç böyle bir mekanizmanın olduğundan dahi haberleri yok kadınların aslında.
Hı hı.
Biz yaklaşık yüz kadınla görüştük. Tam sayısını net hatırlamıyorum ama yaklaşık yüz kadınla görüştük şimdiye kadar.
Hı hı.
Kadınların hiçbiri Kürtçe başvuru alabilen belediyelerin varlığından bir haber.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra böyle çalışmaların, böyle mahalle çalışmaların, ondan sonra atölyelerin yürütüldüğünden de bir haber. Aslında biz dernek olarak, bizim dernek olarak oraya gitmemiz, o mahallelerde bizim de bu alan bu alanı oluşturmak için var olan bir dernek olduğumuzu, hani Kürtçe başvuru da aldığımızı söylememiz kadınları çok da mutlu etti aslında.
Hı hı.
Kendilerine ait bir şeyi bulabilmeleri kadınların kendilerini daha rahat ifade edebilmelerini sağlıyor. Bunu da gördük aslında, bunu da deneyimledik.
Hı hı.
Bu noktada yani belediyelere gelirsek kadınların böyle mekanizmalarından haberleri yok.
Hı hı. Aslında bu deneyimlerde belki şunu da birazcık görüyoruz değil mi? Kadın örgütlerinin daha da fazla yerellerde de çalışma yapması gerekiyor. Özellikle de yerel seçime gidilen bu süreçte kadınların taleplerini belki biraz konuşabiliriz. Hani nasıl talepler olmalı, e, yerel seçimlerde neler gündeme gelmeli?
Evet, kesinlikle, yani artık gerçekten e, devletin bu aile tartışmalarıyla ortadan ikiye bölmek istediği bir kadın gerçekliği var. Bir yereldeki kadın, bir de aslında sokakta söz kurmaya çalışan kadın. Onların bu saldırılarına karşı bizim daha çok yereldeki kadınlara ulaşabilmemiz, onlara kendimizi anlatmamız ve onları dinlememiz aslında. Onların talepleriyle politikalarımızı üretmemiz gerekiyor. Bu saha çalışmasında bizim en deneyimlediğimiz en önemli şeylerden bir tanesi buydu.
Hı hı.
Yerel seçimlere doğru giderken de aslında daha çok farklı farklı atölye çalışmaları, mahalle e, çalışmalarıyla birlikte daha bilgilendirici, daha aslında e, birlikte yol yürünebileceğimiz alanları kurma zeminlerini oluşturabilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle yerel seçimlere doğru giderken ve o kadınlardan aslında e, dinlediğimiz ve e, aldığımız taleplerle bizim de sokakta politikalarımızı kurmamız gerekiyor. Bunu deneyimledik.
Peki bu bilgiler doğrultusunda önümüzdeki yıl nasıl bir mücadele hattı izlemeliyiz diyerek yavaş yavaş programımızı kapatalım.
Aslında Hem yereldeki hem uluslararası alandaki kadınlarla daha fazla bir araya gelerek ortak mücadele hattını daha net kurarak ve bunu büyütmek için daha fazla çaba harcayarak bir mücadele yılının olması gerektiğini çok net gözlemledik. Ve mücadeleden ve direnişten başka yolumuzun olmadığını da çok net gözlemledik bu yıl. Bu iki bin yirmi dört yılı aslında birazcık bu yeni mücadele hattını örme yılı olacak bizim için.
Çok teşekkürler sevgili Newroz, katkıların için, bugün bizimle beraber olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Fikir Durağı izleyicileri, bu haftalık da programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.